Değerli misafirlerimiz, hepinize merhabalar. Çöp Şişçi Mehmet Denizli'den tüm Türkiye'mize selamlar, saygılar, hürmetler efendim. Evet değerli dostlar, yeni bir yayınla daha beraberiz. Bir çift misafirimiz var. Kendileri nişanlı genç kardeşimiz, iki genç kardeşimiz. Evet, kendileri nereden geldiniz?
Antalya.
Evet, Antalya'dan geldiler. Beyefendi bizim çok eski bir takipçimiz. Telefon ödüllerinden beri bizi takip ediyor. 2 yıllık bir takipçimiz. Evet, hanım kardeşimiz de sanırım yeni keşfetmiş. Zaten beyefendinin tavsiyesiyle. Değerli nişanlı kardeşimiz. Evet, buyurup geldiler bugün yarışmaya. Kardeşim, daha süreniz başlamadı. Etin lezzeti, yumuşaklığı, pişkinliği nasıl? İyi, beğendiniz. Sulu et istediniz, orta istediniz efendim. Orta geldi. Evet, ilaveler de aynı şekilde isterseniz aynı şekil gelir. Evet, hazır mısınız efendim? Buyurun başlayabilirsiniz. Evet. Nur Ferhat, Selver Serhan, Ahmet Algül, Musa Şahbaz, Samsunlu Fikrettin, Gülay Kazman, Gültekin Aydınlıoğlu, Arzu Görgülü, Hüseyin Akyar, Gönül Özkır, Ali Uçkuner, Suat Yere'ye, Asena Fatma, Burak Güney, Gülay Kazman, Öznur Saydım, Yasemin Saydım, Sema Ocak, Fatoş Demir, Tolga Yıldırım, Erhan Begeç, Poyraz Murat, Zarniyar Akerdov, Rahmet Can, Samsunlu Fikrettin, Hüseyin Kocabıyık. Selamlar, hoş geldiniz efendim. Saygılar.
Teşekkürler arkadaşlar. Hoş geldiniz. Merhaba. Evet, Fikret Özdemir selamlar efendim. Sağ olun. Arkadaşlar lütfen yayını paylaşalım bol bol. Evet, üye bulunduğunuz sayfalarda paylaşın. Evet, beyefendi iyi gidiyor diyorlar. Arkadaşlar erkekler en az 270 tane yemesi lazım. Kadınlar 200 tane. Evet. Baraj 200 kadınlarda, 270 erkeklerde. Evet, ekmek yemek şart. Bir salata, bir ayran, bir lavaş mecburi arkadaşlar. Evet, siz çok çiğniyorsunuz. Ablacığım bilginiz olsun. Evet, sizi takip edenler de öyle diyor şu anda. Evet arkadaşlar, yavaş gitmekten ziyade çiğneme var. Tarhana 55-50. Sadece Almanya Köln'de değil, Almanya'nın neresinde açarsak açalım çok iyi olacağına dair eminiz yani. Evet, beyefendinin şişlerini takip edelim. Ona göre ilave isteyelim.
Evet, bir 25 tane. Pişmesi iyi mi beyefendi? Aynı şekilde pişirelim. Maşallah iyi gidiyorsunuz. Gayet güzel. 5 dakika oldu şu anda. Pardon, 6 dakika oldu. Süpersiniz. Siz pardon, bir problem mi var acaba? Ne gibi? Efendim? Yutamıyorsunuz. Çiğneyin, yutmayın. <laughs> Beyefendiden feyz alın. Abimize bakarak feyz alın diyorum. Maşallah var ya. 6 dakikada 100 tane bitmek üzere. 100'er taneydi değil mi? Maşallah. Çok iyi gidiyorsunuz. Şu şekilde giderseniz tahminimce yarım saatte 300 tane yiyeceksiniz. Ama bozmasanız şu ayarı. Şu performansı bozmasanız yarım saatte 300 tanenin garantisini veriyorum. Çok iyi gidiyorsunuz. Evet, maalesef hanımefendi kardeşimiz yapamıyor. Yani yutamıyorum diyor. Arkadaşlar bol bol paylaşalım lütfen. Bol bol üye olduğunuz grup sayfalarında paylaşın yayını. Evet, bugün bir rekor kırılabilir. Beyefendi inanılmaz derecede mükemmel gidiyor. Semih'ciğim söylediniz değil mi? Tamam, abim gayet güzel gidiyor. Sen ablanınkinden takviye et ona. Ablamın şişlerinden takviye et ona, 20-25 tane ver. Alttakilerden verirsek sevinirim. 25 tane takviye et oradan, diğerleri çıkatsıya kadar. Evet, beyefendiye sayıyoruz. 25 tane sayın. Evet, hanımefendininkinden alıp ona verdik 25 tane. 125 yaptı onun. Çok güzel gidiyorsun. Bravo, takdir ediyorum. Gerçekten çok çok güzel gidiyorsun. Ve lütfen bozma. Yarışmacıları rahatsız etme.
Evet. Beyefendi 200, 270 tane yerse barajı geçecek ve 2000 lira ödül alacak bizden. Barajda 2000 TL ödülü var. Ama 290 tane yerse 3000 lira. 306 yerse 15.000. 340 da 25.000. 380'de 35.000 liralık ödül alacak. Ve şu anda 100 tane yani 1 kilogramı bitirdi. Ve süremiz 9 dakika yeni oldu. Gayet iyi, gayet iddialı ve gayet başarılı. Bu şekilde giderse çok güzel rekor kıracağına inanıyorum. Ablamız pes etti galiba. Bıraktınız değil mi? Evet. Hanımefendi ablamız yarışmayı bıraktı. Yutamıyorum dedi. Yapamıyorum dedi. Bıraktı. Ama abi onun yerine de yiyor. Evet, gerçekten süper, gerçekten. Çok iyi gidiyor. Evet, Instagram takipçileri paylaşıyor muyuz? Ayşe Ceyhan Gözel, teşekkürler efendim. Arkadaşlar büyük ödülde 35.000 TL var.
Evet sayın arkadaşlar. Beyefendi 125'i de bitirmek üzere. Evet, diğer 25'i alıp gelelim. Sıcak sıcak. Evet arkadaşlar, gerçekten çok iyi. Hayır, aktarmayın, diğerlerinin üstüne alın. Öbür taraftan ayarlar mısın? Evet, 150. Arkadaşlar 150'ye tamamladık. Gelen şişler 25 taneydi. Onlarla beraber 150 oldu. Gayet güzel gerçekten. Çok güzel bir süremiz var çünkü hala önümüzde. 13 dakika oldu yeni. Zaten bu hızla giderse söylediğim gibi yarım saatte 300 tane yer.
Erken pes etti. Çok mu aç geldi? Hı? En son ne zaman yedin? En son ne zaman yemek yedin? Bugün hiç yemedin mi? Aç gelmiş.
Çöp şişi ilk defa yiyor.
Ha, anladım anladım. Hoş geldiniz.
Beyefendi çok güzel.
Bu beyefendinin kaç?
150.
150 mi oldu?
Evet, süper. Buraya göre değil mi?
Evet.
Buraya göre mi, buraya mı göre?
Bura bura.
Buraya. Tamam. Çok iyi beyefendi, çok iyi. Gerçekten çok iyi gidiyorsun.
Evet beyefendi 150, hanımefendi bıraktı. İsterseniz şey yapalım üstünü.
Hı?
Yakınlaştıralım, beyefendi tek devam etsin.
Öyle mi yapalım?
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Siz geçin. Alo. Merhabalar efendim, buyurun. Bu için bu numaraya WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atın efendim. Evet, tamam, teşekkürler, sağ olun. Hüseyin, sandalyenizi alın.
Tamam. Arkadaşlar 150 tane oldu. Şimdi bunların haricinde 120 tane daha yerse baraja gelmiş olacak.
Ekmek, salata ve ayran bitecek. Güzel bir
Barajda 2000 lira ödülü var. Salata, ayran, lavaş da var biliyorsunuz her yarışmada olduğu gibi. Bunlar da bitecek barajda. Sonrasında
tane beyaz kağıt ve poşet.
290, 290'da ne var? 3000 lira var erkeklerde. Sonra 306 var. 306'da ne var?
Hepsi hatıra.
15.000 lira.
Hatıra olarak götüreceksiniz zaten.
Ondan sonra ne var? 340 var. 340'da 25.000 ve büyük ödül 380 35.000 TL. Yani sayılar arttıkça verdiğimiz para ödülleri de artıyor bu şekilde. Zamanımız çok güzel. 15 dakika henüz yeni doldu. 150 tane tabağındaki biterse 150 tane bitecek efendim. Arkadaşlar erkekler rekoru kıramadıkları takdirde 650 lira ödeme yapıyorlar. Kadınlar ise 550 TL ödeme yapıyorlar. Yarışmaya katılım bedeli olarak. Evet Ayşe Hanım inşallah. Zaten yerimiz sadece yarışmaya özel bir yer değil. Normal yemek yemeye de gelinebilir.
Bir kola alalım.
Evet Semih'ciğim. Bir kola. İlave attın mı? Çok iyi gidiyordun. Performans düştü.
Hızlı yerim diye mi?
Evet o da olabilir.
Bir de yağ biraz şey yapıyor.
Hızlı yemekten de kalıyor ama ağzın tadını değiştir. Ekmek, lavaş, salata, sırf et, et, et o da kötü hissettirir.
En son erkekler 320 tane yedi. Sayın arkadaşlar, sayın izleyenler. En son erkekler 320 taneydi. Bayanlar ise 330 tane. Yani bu istatistiğe göre bayanlar önde. Pardon. En iyisi şunları ben sizin yerinize yiyorum. Evet, yarışmacıya yardım ediyorum. Bu şişleri ben yiyeceğim onun yerine. Etler çok güzel ama mavi. Ya Allah'tan korkun ha. 5 tane almışım. 5 ha. Ne yaptım sanki? Altı üstü 5 tane yardım edeceğim ya. Sanki kendim için yiyorum. Ufuk Başkan Öztürk. Evet, demiş ki eski yarışmacılara ayıp oluyor. Eski yarışmacıların da etini yedik. Evet, rekora gidenlerin özellikle yardımcısı olduk. Bazen biz yedik, bazen yemiş hesapladık. Yani bizi yakından takip edenler bilir ki birçok yarışmacıya burada yardım da ettik.
Süre verdik kimilerine. Kimilerinin etini yedik. Onun için lütfen kimseyi kimseden ayrı tuttuğumuzu düşünmeyin. Evet, 150. şişteyiz. Henüz 150 bitmedi. Ama 25 tane ilave attırdık. 25 tane daha attırdım ben size. Süreniz 21. dakika henüz. Biraz dinlenin derim. Hemen karar vermeyin. Çünkü çok iyi bir sayıdasınız. 150 tane az bir sayı değil. Şöyle bir ayağa kalkıp oturabilirsiniz. Bir tur atabilirsiniz. Gayet güzel gidiyorsunuz çünkü. Maşallah. Boy kaç? Yani bu kadar yemen de normal. <laughs> Adamda 1.95 boy varmış. Biz kalk dedik. Kafa çatıya gitti. Evet, Muhittin Kaya efendim, istediğiniz gibi yiyebilirsiniz. Evet, 150. şişinde. Evet arkadaşlar, şu da bir gerçek ki kolay değil yani. Oradan göründüğü kadar kolay olmuyor. Takipçilerimiz bizi sosyal medyadan izlerken çok kolay, çok basit gibi geliyor herhalde.
Çünkü bazı arkadaşların yorumlarına 500 tane 600 tane yerim gibi durumlar düşüyor. Görüyoruz buradan. Yani o 500'ü 600'ü yiyecek bir baba yiğit ya da ana yiğit göremiyoruz maalesef. Evet, rekor kıran var ama tabii daha 500'leri 600'leri gören olmadı. Herhalde bir 500-600'ü gören de dünya rekortmeni sayılacak burada. Kolay değil arkadaşlar. Uzun lafın kısası, gelmeden önce binlerce kere düşünün derim. Evet, Instagram takipçileri bu arada DM yoluyla paylaşıyorsunuz. En çok aldığım sorulardan bir tanesi. Evet Ahmet günaydın. Efendim en büyük para ödülünü bir bayan kardeşimiz aldı. 26.000 TL aldı. Son kararınız mı? Evet, bütün ısrarlarımıza rağmen maalesef beyefendi bırakacağını söylüyor. Aslında çok güzel gitti. Evet, bir yandan çok hızlı gitti diye erken tıkandı ihtimali yüksek. Çünkü birçok yarışmacıda görüyoruz çok hızlı başlayanlar çabuk tıkanıyor. Evet sayın arkadaşlar, ben Yusuf Kaya olarak hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir yayının daha maalesef sonuna geldik. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.